Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncumuz Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Burak Özçivit aynı zamanda Fahriye Evcen'in de güzel görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit artık yılbaşı için hazırlar ve artık yılbaşı ağaçlarını da e, güzel şekilde süslediler ve yılbaşı için hazırlar. Güzel bebek Karan Bebek'ten de yeni bir foto bekliyoruz. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.